Ortak çarpan parantezini alıyoruz. Daha sonra da burada yine çarpanlara ayırma yöntemiyle köklerini buluyoruz. İşaretleri değiştirdiğimizde 0, 5 ve eksi 4 olduğunu görüyoruz. Tablo yapıp köklerimizi küçükten büyüğe doğru yazdık burada. Baş katsayımız pozitif olduğu için en sağ bu işareti koyduk. Kökleri gördükçe işaretleri değiştirdik. Artı olan kısımlara bakıyoruz. En küçük iki farklı doğal sayının çarpımı sorulmuş. Burada doğal sayı yok. 5'ten sonraki var bu aralıkta. 6 ve 7'dir. Çarpımı 42 yapar. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu sayıya x diyelim. Karesi x kare yapar. 3 eksiği x kare eksi 3'tür. Kendisinin 1 eksiğine bölündüğü zaman x eksi 1'e bölünüyor. Her zaman 1'den büyüktür, büyüktür 1 şeklinde yazıyoruz. Bunu sol tarafa aldık. Burada payda eşitliyoruz. Önemli olan rasyonel ifade ve eşitsizliğin diğer tarafında 0 olmasıdır. Ancak bu şekilde işaret inceleyebiliriz. Buradan üst tarafın çarpanları ayırma yoluyla köklerini bulduğumuzda eksi 1 ve 2 olduğunu görüyoruz. Alt tarafı 0 yapan değer de 1'dir. Bu sayıları küçükten büyüğe doğru yazdık. Baş katsayılarımız pozitif olduğu için bölümünden artı geldi. En sağa yerleştirdik. Kökleri gördükçe burada işaretleri değiştiriyoruz. Rasyonel ifadenin pozitif olduğu yerlere bakıyoruz. Şimdi soruya bakalım. En küçük iki tam sayının toplamı kaçtır? Bu artı olan kısımda eksi 1 ile 1 arasında sadece 0 var. Bir de 2'den sonra gelen 3 vardır. En küçük iki sayı bunlardır. Toplamı 3 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Sadeleştirmek için büyük faktöriyeli küçüğü cinsinden yazıyoruz. X çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 faktöriyel. Bunlar sadeleşti. 20'yi de sol tarafa attık. Daha sonra bu parantezi açtığımızda x kare eksi x eksi 20 ikinci dereceden ifadesi geliyor. Küçüktür 0. Çarpanları ayırma yöntemiyle burada kökleri bulmak istiyoruz. Eksi 5 çarpı artı 4 eksi 20 yaptı. Toplamı da eksi 1. İşaretleri değiştirerek kökleri burada bu şekilde yazmış oluyoruz. Baş katsayımız pozitif, artı koyduk. Kökleri gördükçe işaretleri değiştirdik. Negatif olması gerektiği için eksi 4 ile 5 aralığına bakıyoruz. Ancak faktöriyelde en küçük değer burada 0'dır. Yani 0 faktöriyel 1 yapar. Bunun dışında faktöriyelde parantez içinde negatif olmaz. Öyleyse buraya x eksi 2 büyük eşit 0 dediğimizde x'in alabileceği en küçük değer burada 2 olur. Buna göre 2, 3 ve 4 değerleri alacaktır. 3 adet değer alır. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu şekilde eşitsizliği yazdığımızda bütün terimleri bir tarafa toplayıp rasyonel ifade oluşturuyoruz. Sağdakini sola ya da soldakini sağa alabiliriz. Biz fx'i diğer tarafa atıyoruz.
Buradan x eksi kesrin tamamı olur. Payda eşitleriz. X'ler burada gider. Pay kısmında x kare artı 1, payda da x artı 1 olur. Bu ifade küçüktür 0'dır. Bu şekilde de yazabiliriz. Diskriminant burada negatif olduğu için bunun reel kökü yoktur. Her zaman baş katsayının işareti olur, yani artıdır. X artı 1 burada 0'a eşitlendiğinde kök eksi 1'dir. Buna bağlı tablo yaptığımızda eksi olan kısım için eksi 1'in sol tarafı alınır. En büyük tam sayı değeri olduğu için burada eksi 2 vardır. Eksi 2 buraya yazıldığı zaman üst taraf eksi 3, alt taraf eksi 1 olur. Bölümden 3 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bütün terimleri bir tarafta topluyoruz. Açarak payda eşitliyoruz. Sonuçta elimize rasyonel bir ifade geliyor. Diğer tarafta da 0 kalıyor. Çarpanlar ayırma yöntemiyle bunun köklerini bulduğumuzda 1 bölü 2 ve 1 olduğunu söyleyebiliriz. Paydayı 0 yapan değer de 0'dır. Bu üç değere bağlı tablo yapıyoruz. Baş katsayılarımız pay ve payda da artı olduğu için bölümden de artı gelir. En sağ bu işareti yazdık. Kökleri gördükçe işaretleri değiştirdik. Burada payı 0 yapan değerler eşitlik olduğu için çözüm kümesine dahil olabilir. Ancak payda tanımsız çıktığı için paydayı 0 yapan değer bunu almıyoruz. Artı olan aralıklara bakacak olursak 0, 1 bölü 2 yarı açık aralığı ile 1 sonsuz yarı açık aralığıdır. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Terimlerin hepsini bir tarafa topluyoruz. Payda eşitliyoruz. Oluşan rasyonel ifade büyük eşit 0 oluyor. Burada payı 0 yapan kökler artı eksi 2'dir. Paydayı 0 yapan değer de 0'dır. Bunlarla tablo yapıyoruz. Üst tarafta baş katsayımız negatif, altta pozitif. Eksinin artıya bölümünden eksi geldi. En sağ bu işareti koyduk. Kökler görüldükçe burada işaretler değişmiş oldu. Sonuçta rasyonel ifadenin 0 veya pozitif olduğu yerler isteniyor. Bu iki tane aralığa bakıyoruz. Payı 0 yapan değerler eşitlik olduğu için alındığından bunları da dahil ettik. Kaç tane doğal sayı vardır deniyor. Eksi 2'nin sol tarafında eksi 2 dahil herhangi bir doğal sayı yoktur. Bu aralığa baktığımızda karşımıza ilk 1 gelir. 2 de dahil olduğu için onu da yazarız. 2 tane vardır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. X kare eksi 25'in kökleri eksi 5 ve artı 5'tir. Fx'in kökleri de eksi 3 ve 5'tir. Şimdi işareti belirlemek istediğimiz zaman baş katsayının burada pozitif olduğunu görüyoruz. Sağ tarafa doğru giderken, yani x'in sonsuza doğru gittiği yerlerde fonksiyonun aşağıya doğru indiğini görüyoruz. Dolayısıyla alacağı y değeri negatif olacaktır. Limit artı sonsuza giderken fx'in değeri Eksi sonsuzdur diyebiliriz. Yani işaret negatiftir. Baş katsayı bu yüzden önemli. Üst taraf artı, alt taraf eksi olduğunda bölümden gelecek olan işaret de eksi olur. Öyleyse buraya eksi işareti yerleştiririz. 5 her ikisinde de var. Öyleyse çift katlı kök gibi düşünebiliriz. İki tane çizgi çekiyoruz. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Tek katlı köklerde değişir. Bu şekilde gidiyoruz. Üst tarafta 5 kök olmasına rağmen eşitlik de var. Alt tarafta olup tanımsız çıkaracağından dolayı burayı dahil etmiyoruz. Bu şekilde işaretleri yerleştirdik. Eksi 5'i de dahil olarak gösterdik. Burası çözüm kümesi. Bunun tümleyenini almamız gerekiyor. Bunlar sağlayanlar ise tümleyen kümesinde sağlamayan tam sayılar vardır. Eksi olan yerler ve buradaki sıfır sağladığına göre bu kümenin tümleyenini aldığımızda eksi 5 kümede varken sağlamayan da olmayacak. Eksi 3 yokken olacaktır. Yine 5 noktası burada sağlamadığı halde normalde sağlar. Bu kümedeki tam sayılara bakacak olursak eksi 4 var, eksi 3 var, bir de burada 5 var. Bu üçünün çarpımı 60 yapar. Buna göre doğru cevap A'dır. Payı ya da paydası üstel fonksiyon şeklinde olanlar ihmal edilebilir. X'e hangi reel sayı değerini verirsek verelim. Taban burada pozitiftir. Her zaman artı çıkacaktır. X'e 0 haricinde hangi değeri verirsek verelim. Çift kuvvet olduğunda x kare var burada. Bu da artı değer verir. Artının artıya bölümünden artı gelir. Zaten her zaman sıfırdan büyüktür. Ancak bunun bir tek istisnası var. X burada sıfırdan farklı olmak durumundadır. Buna göre r eksi 0 dersek çözüm kümesini bulmuş oluruz. Doğru cevap D seçeneğidir.